Türkiye'nin ilk fındık çiftliği dört yıl önce Samsun'da kuruldu. Kalite ve verimliliği esas alan örnek çiftlikte fındık hasadına iki bin yirmi dört yılında başlanacak. Hedeflenen üretimse dekar başına dört yüz kilogram.
Türkiye fındık üretim ve ihracatında dünya piyasasına hakim. Fındık verim ve kalitesini arttırmaya dönük çabalarda hız kesmeden sürüyor. Samsun'un Bafra ilçesinde dört yıl önce kurulan fındık çiftliği bu çabaların ürünü.
üç yüz dönümlük bir alanda kurulan fındık çiftliğinde tek gövde sistemiyle dikilen yomra fındığı yetişiyor. Çiftlikte ayrıca yerli ve milli enerjiyle üretim yapılıyor.
Çiftlikte Türk fındıkçılığına örnek olacak çalışmalar da yürütülüyor.
Bizim amacımız Türkiye'de e, fındık tarımında minimum maliyetlerle maksimum verimliliğin yakalandığı e, bir fındık bahçesi inşa etmekti. Bir fındık çiftliği kurmaktı. Başarılı olduk. Şu an e, gördüğünüz gibi üç yaşında ve e, bu sene rekoltemiz yaklaşık e, bir tona yakın olacak. Ama önümüzdeki senelerden itibaren esas rekolteyi iki bin yirmi dört yılında bekliyoruz.
Bilimsel esaslara dayalı olarak kurulan çiftlikte hedeflerin tamamı gerçekleştirildi. Çiftlikte dekar başına dört yüz kilogram fındık üretimi hedefleniyor.